Kulu li ehlil bid'a beynena ve beynekum yevmul cenaiz. Bidat ehline söyleyin, bizimle sizin aranızdaki hakem cenazelerimizin kaldıracağı gündür buyurmuştur İmam-ı Ahmed rahimehullah. Ahmed bin Hanbel işkence edilip cezaevine attırıldığı zaman ona bu zulmü yapan Mutezilecinin vefat edeceği zaman cenazesine sadece birkaç kişi gelecektir. Ahmed bin Hanbel rahimehullah'ın cenazesine ise 1 milyon kişi katılmıştır. Kardeşlerim, ehli sünnet ve cemaat yolunda gidenler daima Allah sevgisiyle birbirlerini sevip vefa, ihlas, sıdk ve teslimiyet ehli olan kimselerdir. Bugün ehli tasavvufa, ehli sünnet ve cemaate muhalefet eden kişiler ise dinden, İslam'dan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den haberdar kimselerdir. Bugün Mahmud Efendi vefat etti. İsmail Ağa tarikatının lideriydi. İsmail Ağa cemaatinin önderi ve vefatında 1 milyona aşkın insan toplandı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Allah subhanehu ve teala kıyamet gününde şöyle seslenecek. Nerede benim azametim için birbirini seven kullarım? Benim gölgemden başka hiçbir gölgenin olmadığı bugün onları gölgelendireceğim. Evet, Allah için sevgi böyledir. Birbirini Allah için sever. Ehli tasavvuf, ehli sünnet önderleri. Bugün Mahmud Efendi'nin cenazesine baktığınız zaman 1 milyona aşkın insan ve hepsi iman, ihlas, takva ve vera sahipleriydi. Cenazesine katılan alimler ve meşayih-i kiramlar vardı. Bunlardan birisi de Evliyaullah'ın büyüklerinden Menzil Şeyh'inin Seyyid Abdülbaki'nin evladı Seyyid Saki el-Hüseyin'e taziye dileklerinde bulunmuş ki bundan yıllar öncesinde Muhammed Raşid Erol vefat ettiği zaman Mahmud Efendi Menzil'de yeni halife seçilene kadar bir hafta konaklamıştır. Ve bugün de Mahmud Efendi'nin vefatında Seyyid Abdülbaki'nin oğlu taziye dileklerinde bulunarak vefa göstermiştir. Şimdi görüntülere gelecek Menzil Şeyh'inin evladı Seyyid Saki el-Hüseyin'i Mahmud Efendi'nin taziyesinde, taziye dileklerinde bulunuyor.
Bir elini ayağını bakalım o zaman ben bir kere de olsa ha mutlaka ha kalbine dahil.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Şimdi görüntülere gelecek olan ise Seyyid Muhyiddin el-Ceziri, 77 yaşında olan bir evliya. İzleyelim.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. 13 saatlik bir yoldan kalkıp Mahmud Efendi'nin yanına, cenazesine katılabilmek için Adıyaman'dan İstanbul'a seyahat ediyor. Bu yaşlı haliyle. Allah için olmasaydı bu sevgi olur muydu bunca emek? Allah için olmasaydı eğer kimse girmezdi bu zahmete kıyamete dek. Bunlar Allah için birbirlerini severler. Adıyaman'ın meşhur bilinen seydası Seyda Muhyiddin el-Cezeri. Allah ondan razı olsun. Biz medresedeyken de ziyaretimize gelmişti. Gerçekten de hayatınızda belki tanıyabileceğiniz en mütevazi insanlardan birisidir. Hoşgörülü, takva sahibi, vera sahibi bir insandır. Tek gözlü olarak bilinir. Çünkü dışarıya çıktığı zaman bir gözüyle elini kapatarak sadece bir gözü açık yürür. Dışarıda neden tek gözünü kapattığını soranlara ise yarın bir gün bilmeden de olsa, bakın isteyerek zaten Evliyaullah hataya düşmez. Bilmeden de eğer ki hataya düşerse gözlerimiz, bari Allah Subhanahu Teala bir gözümün hakkını sorsun. Ki dışarıda namahreme, haram birine baktığınız zaman ilk bakış lehinizedir, ikinci bakış aleyhinizedir. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın rivayetinde bildirildiğine göre. Bu sebeple Evliyaullah, ehli sünnet ve cemaat birbirlerini Allah için severler. Bugün Mahmud Efendi'nin cenazesindeki Seyda Muhyiddin el-Cezeri 13 saatlik bir yol araba ile, bakın sadece şahsi araç ile 13 saatlik bir yoldan Adıyaman'dan İstanbul'a Mahmud Efendi'nin cenazesine iştirak edip cenazesinde bulunmuşlardır, ziyaret etmişlerdir. Evet, dostluk olacaksa eğer Allah için olsun. Seveceksen eğer Allah ve Resulü için seveceksin. Bunlar Allah ve Resulü için çalışan ümmetin büyük önderleridir. Bugün Mahmud Efendi'nin cenazesinde birçok videolar paylaşıldı ve gelen yorumlar arasında elbette eleştiri olacak ama vefat eden bir insan ki hele ki bu Evliyaullah'sa sakın kötü konuşmayın. Çünkü Allah Subhanehu Teala evliyasına savaş açanlara, düşmanlık edenlere, kötü laf edenlere savaş açar. Bunu bilin. Kimsenin hakkında kötü konuşmaz. Allah'ın Resulü'nü biliyorsanız eğer sallallahu aleyhi ve selleme, bir evliyanın hakkında kötü konuşmayın. Ki eğer zaten vefat etmiş bir insan, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Uzkuru mehasine mevtakum" buyuruyor. Ölülerinizi iyilikle anın, iyiliklerini zikredin. Ama kalkıp bugün sosyal medyada birçok platformda görüyorsunuz ki Mahmud Efendi'nin ardından bir sürü hiç olmayan iftiralar atarak hakaretler ediliyor. Yapmayın. Kendi amel defterinizi kötü doldurmayın. Yüce Rabbimiz Haşr suresinde ne buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullah vel tenzur nefsun ma kaddemet ligadin vettekullah innallâhe habirun bima ta'melun.
Ey iman edenler! Allah'tan korkun, Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah yaptığınız her şeyden hakkıyla haberdardır. Yaptığımız her ameli Allah görüyor. Allah Subhanahu ve Teala biliyor. Biz büyükleri de seviyorsak Allah rızası içindir. Maksat Allah'a ulaşma gayesidir. Onlar bu yolun rehberleridir. Rehbersiz bir sefere dahi çıkamaz iken kaldı ki İslamiyet yolunda Allah dostu olmadan asla vuslat edilmez. Her şeyin bir adabı, usulü vardır. Usulsüz vuslat olunmaz. Tekrardan bu münasebet ile Allah Subhanahu ve Teala'dan niyazımız Mahmud Efendi ve tüm vefat eden Evliyaullah'a, meşayihlerimize, gavslara kendi rahmetinden lütfu ile ihsanda bulunması ve geride kalan evliyalara sağlık, sıhhat, afiyetler içerisinde bir ömür nasip eylemesini temenni ediyor. Kıyamete dek başımızdan onları eksik etmemesini temenni ediyoruz. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu her şeye hakkıyla güç yetirendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, al ve ashabına salat ve selam olsun.